Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını yeni bölüm dizimizde bizleri neler bekliyor? Dizimize geçmeden önce dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın, sayımızı görmüş olalım arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde Halis Ağa Yalı'da olan olaylardan haberdar olacak. Alacağı kararlar herkesi tedirgin edecek arkadaşlar. Seyran Ferit'in Pelin'e aşık olmadığını fark edecek. Diğer yandan Suna Yalı'ya gelişiyle dengeleri değiştirmeye başlayacak ve en büyük darbeyi maalesef ki Osman alacaktır arkadaşlar. Video analizimiz bu kadar. Bir sonraki video analizimizde buluşmak için hoşçakalın.